Nasılsınız?
İyilik, her şey yolunda. Çok güzel geçiyor. Ben her gün buradayım.
Nasıl buluyorsunuz oturumları?
Ekiple birlikte. Çok güzel buluyorum. Yani her seferinde e, vizyonumuza vizyon katılıyor burada. E, ve yaptığımız çalışmalar, biz ekipçe buradayız bugün. Öğrenciler de burada.
Harika.
Bütün Genesthetics ekibi. İzledikçe diyoruz ki evet doğru yoldayız, devam edelim. Hep çıktıktan sonra bir brainstorming yapıyoruz hep birlikte. Çok değerli hocalar burada takip ettiğim. Müthiş geçiyor yani. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum beni de davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Sahne sizin.
Teşekkür ederim.
Slide atlatıcımız orada.
E, merhabalar herkese. Ben Doktor Polen Koçak. Bugün e, sizlere e, Genesthetics adlı biyoteknoloji girişimimizden bahsedeceğim. Genesthetics aslında biz e, yapay zeka destekli genetik test kitleri tasarlayan bir biyoteknoloji şirketiyiz. E, amacımız aslında erken tanıdan da erkeni var mottosuyla hastalık daha oluşmadan önce biz genetik bilgiyi nasıl e, herkesin bilebileceği şekilde getirebiliriz gündeme ve nasıl önlemler alabiliriz? Bu mottoyla yola çıktık. Şimdi e, bana hep soruyorlar böyle bu tarz seminerlerde, öğrenci aktivitelerine falan katıldığımda. Peki hani nereden geldi bu fikir, nasıl bu yola çıktınız? Yaklaşık yedi sekiz yıl önceydi. E, biz ilk bu e, fikir üzerine oturup konuşmaya başladığımızda e, Merve ile birlikte, o da burada şimdi. E, biz dedik ki e, biz hücre kültürü çalışıyoruz, bir sürü hastalık çalışıyoruz. E, öncelikle genetik değişiklikleri inceliyoruz kanser çalışmaları yaparken, hücre çalışmaları yaparken ve şuna e, sürekli e, dikkat çekiyoruz. Şimdi bakıyoruz, bir insan çok sağlıklı yaşıyor. Burada da örneğini vereyim. Ay çok fazla gidiyor. Herkese, her bedene uygun çözümler yerine biz kişiye özel terapinin önemini aslında yıllardır araştırıyoruz. Ne demek istiyorum? Şu anda burada bulunan e, bir sürü insan, sırf ceket bedenimizi bile toplayıp ortalamayı alsak ve bölsek belki kırk beden çıkacak. Bana uygun değil, size uygun değil. Yani bir kıyafet bedeni bile toplum ortalamasına vurulamıyorken bir ilaç seçimi, bir e, beslenme biçiminin nasıl e, her bedene uyan yaklaşımda olabilir? Biz buna kafa yorarak çıktık. Daha net anlatabilmek için bu, burada görüyorsunuz e, Jim Fixx, uzun e, koşu kitabının yazarı, atlet. E, çok sağlıklı bir yaşamı var. E, vejetaryana yakın besleniyor. E, tütün kullanmıyor, alkol kullanmıyor ve elli iki yaşında kalp krizinden vefat ediyor. Ee, diğer tarafta gördüğünüz Sir Winston Churchill ise e, obeziteye yakın, aşırı stresli bir hayatı var. E, alkol, tütün kullanımı da var ve doksanlarına kadar yaşıyor. Aslında buradan bizim görmek istediğimiz şu ki genler bizim gerçekten yaşamamız için, sağlıklı ve uzun bir yaşam sürebilmemiz için hayata önem taşıyor. Biz de bu mottodan yola çıkarak dedik ki doğru hastaya doğru tedaviyi doğru dozda verebilecek bu bilgiye erişmemiz lazım. Şimdi benden sonra zaten konuşmacı hocam, Sevgi hocam da burada.
Onun da e, seminerlerini ben takip ediyorum. Sağlıkta dört K kuralı eminim bahsedecektir. E, koruyucu, kişiye özel, kişiselleştirilmiş, kestirimci ve katılımcı. Biz de aynı bu mottoyla sağlıkta dört K kuralını kullanarak hastalıkları daha erken nasıl e, öngörebiliriz ve bunlar olmadan, o aşamaya gelmeden e, nasıl önlemler alabiliriz onun üzerine çalışıyoruz. Dediğim gibi nasıl yapıyoruz peki bunu teknik olarak? Biz Genesthetics olarak e, D N A'nız, kişinin D N A'sındaki farklılıkları hem genetik, hem epigenetik, hem çevresel faktörler çerçevesinde analiz ediyoruz ve bunu yapay zeka algoritmaları kullanarak popülasyona oranla siz riskte, risk grubunda neredesiniz onları çıkarıyoruz. Biraz daha teknik konuşmam gerekirse bunu yaparken e, artık tabii e, genomik çalışmalar o kadar aldı başını yürüdü ve e, genom projesi tamamlandıktan sonra o kadar rahatladık ki bu çalışmaları yapabilmek için. Eskiden oldukça maliyetliydi bunları yapabilmek. Şimdi artık herkesin ulaşabileceği seviyeye geldi genetik testler. Biz e, burada e, tek nükleotit polimorfizmi denilen, aslında şöyle diyeyim, insanların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun genetik yapısı aynı. Bu yüzde sıfır birlik fark ki burada gördüğünüz harfler, biz insanın yazılımı da diyoruz buna. Bu yüzde sıfır birlik fark ki üç milyon nükleotit farklılığı demek, bizi bizden saçımızın, kaşımızın, gözümüzün, hastalık yatkınlıklarımızın farklı olmasıyla ilişkili. Biraz daha netleştirmem için yukarıda gördüğünüz D N A parçası, dediğim gibi bu bir insan yazılımı. Bu dört nükleotitin yan yana geldiği farklı durumlarla. Ee, aslında bizim yazılımımız A kişisinde görüyorsunuz üçüncü nükleotit guaninken B kişisinde e, adenin ve bu bizim farklı genotipte olmamıza, dolayısıyla farklı bir protein oluşmasına, dolayısıyla farklı bir metabolik aktiviteye sahip olmamıza ilişkili. Ve bunlar da görülmüş ki yapılan bilimsel çalışmalarla farklı hastalık yatkınlıklarından farklı beslenme biçimine, birazdan bahsedeceğim daha detaylı, farklı ilaçlara verilecek tepkiyle bile ilişkilendirilmiş. Biz genetik test e, kitlerinden e, kanser genetiği, farmakogenetik, nütrigenetik, e, COVID risk genetiği, sağlık, wellness genetiği, e, güzellik, kozmetik ve çocuklar için yetenek, yatkınlık genetik testleri gibi bir sürü e, genetik testler üzerine çalışıyoruz. Aslında sadece genetik test yapıp kişiye sizin evet e, kansere yatkınlığınız var deyip de bırakmıyoruz. Ekibimizde hekimler, klinisyenler, diyetisyenler, e, bir sürü kalabalık bir ekiple hep birlikte oturuyoruz. Peki bilimsel çalışmalar ne gösteriyor? Hangi tip kansere, hangi tip kemoterapi, hangi tip mutasyona e, daha uygun ya da güzellik genetiği için kolajen yıkımı ne kadar fazla, dolayısıyla ne gibi ürünler önerilebilir dermatologlarla böyle bir konsorsiyum kurup aslında genetik bilgiyi anlaşılabilir versiyonda hastaya geri e, vermek e, vermeye çalışıyoruz. İlk bahsetmek istediğim genetik check-up daha kişiye özel tıpın en önemli e, basamaklarından biri. Genetik check-up testlerinde biz aslında E, kanser tiplerinden örnek veriyorum, prostat kanseri, meme kanseri, e, nöroblastoma, kolon kanseri ki çok fazla çıkıyor Türk popülasyonunda e, gibi kanserlere yatkınlık var mı? Kardiyovasküler risklerde risk durumunuz nedir? Tromboza yatkınlık var mı? Gibi birçok geni analiz ediyoruz ve elde ettiğimiz verilerle de dediğim gibi tüm bilimsel çalışmaları yapay zeka algoritmalarıyla karşılaştırarak bir risk faktörü belirlemiş oluyoruz. Biraz daha anlaşabilmesi için bir örnek vermek isterim. Bu bende de olan bir mutasyon. Faktör beş. Bu bir kan pıhtılaşması e, mutasyonu. Bende de aslında böyle kendi kendime de genetik test yapayım da öğreneyim gibi çıktı gerçekten. Ama neden hayati önem taşıyor? Ben yaptırdıktan sonra tabii bu bende çıkınca tüm aile bireylerime de biz bu testi yaptık. Ve annemde de kardeşimde de çıktı. Daha sonra Covid pandemisi geldi ve biz Covid olduk. Ve siz de mutlaka duymuşsunuzdur ki Covid olup e, pıhtı atıp, emboli atıp hayatını kaybeden bir sürü insan oldu. İşte biz bu noktada bunu bildiğimiz için hekimimize gittik, dedik ki bizde bir protrombin e, deficiency, protrombin bozukluğu, bir mutasyon var, faktör beş denilen. Dolayısıyla bizim diğerlerine oranla pıhtı atma riskimiz daha yüksek. Hekim de ona göre o zaman Covid olduğumuz anda bize bir, bir basit kan sulandırıcıyla belki bu çok önemli hastalıktan bizi korumuş oldu. O yüzden çok önemli. Bir diğer e, çokça e, kullandığımız genlerden biri detoksifikasyon, antioksidasyonla ilgili. E, şöyle ki biz e, canlıların yapı taşı hücre, hücrelerin içinde hücre çekirdeği ve aslında her hücrenin içinde şöyle diyeyim, e, mitokondri denilen organeller e, enerji üretiyorlar. Bu enerji üretimi olduktan sonra e, bir karbondioksit, su ve bazı serbest radikaller çıkıyor hücreden. Bu serbest radikal denilen şey bir oksijen atomu ama bir elektronu eksik. Eğer bu oksijen, elektron eksik oksijen atomu etrafa saldırmaya başlıyor elektronu yakalayabilmek için. Umarım anlaşılabiliyordur. E, gidip fibroblast hücresine saldırırsa belki kolajen yıkımı daha çok artıyor ama e, gidip e, başka bir hücreye, kalbe saldırırsa kalp hücresine bir e, oksidatif stres oluşuyor. Ama eğer gidip D N A'ya saldırırsa kanser riskiniz oldukça artıyor. Ve bazı genler var ki bu serbest radikallerin aslında e, savunması diyeyim, öyle diyeyim, serbest radikallere karşı savunma sağlayan bazı genler var. Nasıl yapıyorlar bunu? Belli proteinleri üretmeye vesile oluyorlar ve o proteinler gidiyor, o oksijeni diyor ki al bu elektronu, saldırma. Şimdi kimimizde bu e, proteinler hızlı çalışıyor, kimimizde ise yavaş. Bir bunlar genetik faktörlere bağlı, yani genetik varyasyonlara bağlı. İşte bunları analiz ediyoruz ve diyoruz ki, evet siz de örnek veriyorum, burada mesela bir sürü gen koymuşum. Ee, diyoruz ki mesela glutatyon peroksidaz geni, yani enzimi sizde çalışmıyor ya da daha yavaş çalışıyor. Hemen bilimsel çalışmaları çıkarıyoruz. Yapılmış bir sürü çalışma var. Bu varyanta sahip bireylerin, örnek veriyorum selenyum alımı yaptıklarında bu e, proteinlerin daha hızlı çalıştığı, dolayısıyla antioksidan kapasitenin ciddi şekilde arttığı, yani tekrar ediyorum hastalık çıkmadan, herhangi bir oksidatif stres yaşanmadan önlem alınabilecek bir sistem geliştirmiş oluyoruz.
Bir diğer önemli konu, evet, kanser terapilerinde mutlaka yani e, görmüşsünüzdür. Bir onkoloji servisine gittiğinizde iki akciğer kanseri hasta yan yana, ikisi de aynı kemoterapi alıyor. Biri kemoterapiye cevap veriyor, öteki vermiyor. Peki nasıl oluyor bu sistem? Aynı ilacı aynı kanser alıyor. Aslında aynı kanser tipi değil. Bu da şöyle açıklıyoruz biz genetikçilerde bunu. <laughs> Ben bunu bir türlü öğrenemedim. Evet, şöyle ki aynı tip akciğer kanseri olarak görülse bile altında yatan mutasyon farklı olabiliyor. Bunun içinde bu da yine omik teknolojileri yardımıyla e, tümör sekanslama, yine yeni nesil D N A dizileme sistemleri kullanarak aslında sizin hangi mutasyona sahip olduğunuz öngörülerek yine kişiselleştirilmiş onkoloji denilen doğru e, tedaviyi size uygun e, yapmak için sistemler geliştiriyor. Şimdi zaten kanser aşıları, immünoterapiler, e, küçük molekül ilaçları, e, hücresel ilaçlar, genetik ilaçlar, genetik tedavi stratejileri gibi birçok alan mevcut. Hatta biz de e, bu tarz bir e, ürün üzerine yıllardır çalışıyoruz. Biraz da ondan bahsetmek isterim. Biz yine e, belli tip mutasyona, TRAIL mediated apoptoza giden özellikle hücrelerde bir, birkaç kanser hücresi tipinde bir nanopartikül taşıyıcı sistemler geliştirmek üzerine çalışmalar yapıyoruz. Hemen özetle göstereyim. Burada zaten o e, aslında şu altta gördüğünüz figürde, üst, yani yanda da göreceksiniz. E, küçük hücreli akciğer kanseri, e, metastatik meme kanseri ve kolon kanserinde bizim verdiğimiz bu mikro R N A taşıyan nanopartikül sistemlerin e, nasıl hastalığı yani kanseri apoptoza yani hücre ölümüne götürürken sağlıklı hücreye zarar vermediğini birkaç böyle datayla göstermek istedim. Zaten bunun e, Amerika patent başvurusu yapıldı, hatta alındı. Devam edeyim. Bir diğer önemli konu farmakogenetik. Farmakogenetik de aslında sizin D N A'nızın, genetik yapınızın ilaçlara verdiği tepkiyi analiz eden bir bilim dalı. Bu da şu yüzden çok önemli. E, yine mutlaka çevrenizde de görmüşsünüzdür. Kimine ağrısı olduğunda başka bir ilaç işe yararken kimine başka bir ilaç işe yarar. Peki bu neden nasıl oluyor? Şöyle ki birçok ilaç tipinde bu arada kullanılabiliyor. Şimdi yine bazı genler var, bu ilaç metabolizması ile alakalı. Daha doğrusu bu ilaçların aldıktan sonra vücuttan atılmasıyla ilgili ve bunları regüle eden genler var yine. Şöyle, eğer bu ilaç metabolizmasını e, indükleyen genler iyi çalışmıyorsa ya da hızlı çalışıyorsa yavaş çalışıyorsa gibi anlatayım. Ben de hızlı çalışıyor demektir. Ben ilacı alıyorum, genetik olarak inceledim ve hızlı çalışıyor. Ne oluyor? İlacı alıyorum, kanda yükseliyor, hızlı çalışıyor, hop atılıyor. Ben ilacın etkisini göremeden o o kadar hızlı çalışıyor ki vücuttan atılıyor. Bir diğer sistem, ilacı alıyorum, E, normal çalışıyor. Ne yapıyor? Kanda yükseliyor. Gidiyor, ben alıyorum etkisini, yan etkisi almadan atılıyor. Bir diğer üçüncü sistem, alıyorum ilacı, yükseliyor, yükseliyor. O kadar yavaş atılıyor ki yükseliyor, yükseliyor. Faydasını aldıktan sonra artık yan etki görmeye başlıyorum. Bu da aslında e, her ilacın herkese uygun olmadığının e, en önemli sebebi. Peki diyorlar ki e, ya biz tamam öğrendik hangi ilacı metabolizma, metabolizasyonu nasıl vücudumuzda. Peki neden önemli bu? Ben şimdi bil, bileceğim o zaman bana ilaçlar yaramıyor. Nasıl bunu ben, e, bunu nasıl e, düzeltebilirim? Yine bilimsel birçok çalışma var ki bazı supplementler sizin bu genetik varyasyonunuza göre kullandığınızda bu proteinin hızlı çalışmasını ve yavaş çalışmasını regüle edebiliyor. Yani sen bu bilgiye eriştiğinde bazı bilimsel çalışmalarında desteğiyle uygun desteği alıp aslında bu düzeni değiştirebiliyorsun. Zaten biz yine bütün çalışmalar yaparken hep şunu yapıyoruz. Burada da bir sürü genetikçi de arkadaşım var. Alıyoruz hücreleri, o çevreyi değiştiriyoruz. Ve sonra bakıyoruz ki genetik olarak bazı genler değişmiş mi? Peki ne demek oluyor bu? Aslında burada anlatıyorum, evet. E, genetiğiniz çok önemli. Öğrenmek gerekiyor. Genetik varyasyonlarınız neler? Ama bu demek değildir ki kansere yatkınlığım var, ben kanser oldum. Hayır, bu demek değil. Ya da işte benim ilaç metabolizasyonum çok yavaş çalışıyor, dolayısıyla ilaçlar bana yaramayacak. Bu da demek değil. Genetik evet bir etken ama epigenetik dediğimiz genetik ötesi çevresel faktörler o kadar etkili ki siz bu gen, genin geni değiştiremezsiniz doğru ama bu genin gene verdiğiniz sinyali değiştirerek sonucu değiştirebilirsiniz. O yüzden biz çok önem taşıyor e, bu yaptığımız çalışmalar diye görüyoruz. Bir diğer alan nütrigenetik, beslenme genetiği. E, gayet tabii e, daha dediğim gibi bir kıyafetin bile seçimi için ortalamaya vurulmazken beslenme biçimi için de demin Gymfix örneği verdiğim gibi sadece ortalama uymak herkese uymayabilir. Örneğin bir dönem ketojenik e, beslenme furyası aşırı fazlaydı ama biz bu genetik testi mesela yağ metabolizmalarını inceliyoruz. Ne yapıyoruz yağ metabolizmalarını incelerken? Diyoruz ki tekli doymamış yağlara yanıt. Nedir bu? Zeytinyağı, avokado, ceviz, sağlıklı yağlar. Peki sen bunu metabolize edebiliyor musun? Genlerin bunu konuda ne söylüyor? Ya da çoklu doymamış yağlar, omega üç, omega altı. Nasıl yine vücudun tepkisi ya da yağ tepkisi? E belki de zaten vücudun sağlıklı yağları bile iyi metabolize edemiyor. Ya da onun bile alımını kısıtlaman gerekiyor. Bunun hepsinin cevabı genlerde oluyor. Ve bu, bu testi yaptıktan sonra zaten muazzam bir şekilde değiş, değişim görüyoruz genelde. Çünkü mesela ben de bir hastamız, bir danışanımız vardı. Tahıllarla beslenmesi daha uygundu genetik yapısına göre. Hiç e, kilo veremeyen biriydi. Aşırı derecede fit hale geldi daha sonra.
Mesela. Ee, birkaç örnek vitamin eksikliklerine yatkınlık da genetik olarak test edilebiliyor. B altı, B on iki, folik asit, e, D vitamini gibi. Yine onlar da doğru supplement alabilmek için önemli. Bir diğer anti-aging yine e, çokça Türkiye'de de tercih edilen testlerden biri. Burada da bir sürü alan var. Anti-aging deyince sadece bunu kozmetik olarak düşünmek doğru değil aslında. Şöyle ki güneş ışığına tepkiniz nasıl? E, M M P bir diye bir gen var, bu kolajen üretiminden sorumlu. Yani kolajen yıkımını siz genç yaşta bile aslında olsanız anti-aging ürünler mi kullanmalısınız? Yoksa gerçekten herkesin dediği gibi kozmetik endüstrisinin de aslında bize dayattığı gibi herkese özel çözümler mi? otuzdan sonra mı anti-aging kullanmalısınız? Aslında bunlar tamamen kişiye özel. Biz de e, bu panelde de yine e, saç, cilt, vücut gibi bir sürü e, bu alanlarda bir sürü genleri inceliyoruz. Ve e, vücut e, panelinde selülit, varis, çatlakla ilgili genler vardı. Biz yine e, ekip olarak oturduk, baktık ki Türkiye'de çoğu hasta e, geliyor, e, kliniklere başvuruyor. Dermatologlar bize diyor ki ben genetik paneli yapmak istiyorum. Bizim tıbbi genetik hekimi hocamız da ekipte. Geliyoruz, analizi yapıyoruz. Bir fark ettik ki çoğunlukta selülit yatkınlığı var. Evet, bildiğimiz bir şeydi. Peki sonuç? Araştırmaya başladık. Gerçekten neden, hani hangi gende ne tür bir varyasyon var ve neden bu selülit yatkınlığı oluyor? Gördük ki bizim baktığımız genlerin çoğu yağ yakımını değil, oluşan yağ dropletleri, yağ foliküllerinin düzensiz şekillenmesiyle ilişkili veya aynı boyutta olmamasıyla ilişkili. Oturduk dedik ki tamam, o zaman bu selülit kremlerinin işe yaramamasının bir numaralı sebebi buymuş. Onlar yağ yakmaya çalışıyorlar. Herkes de, ama herkes de aynı şekilde işlemiyor. Yine kişiye özel tıp yine devreye girdi. O zaman dedik biz yağ foliküllerini küçültmeye çalışalım. Yine biraz önce Ender Hoca'nın da bahsettiği gibi bitkisel bir sürü terapi stratejilerinden bir tane seçtik ve e, laboratuvarda kök hücre, yağ kök hücresini, özellikle kök hücre kullandık ki çünkü sürekli yağ üretebilsin insandaki gibi diye. Yağ kök hücresi, bu gördüğünüz içerideki kırmızılıklar yağ folikülü, e, yağ kırmızısı boyasıyla boyanmış ve bizim tedavimiz sonrasında görüyorsunuz ki hücrenin içindeki yağ folikülleri küçülmüş. Altıncı kullanımın sonunda da zaten görüyorsunuz en inatçı yağların bulunduğu yerde bile daha etkin. Yani biz burada ne yaptık aslında? Neden önemliydi genetik test? Sadece onu öğrenmek size evet bu yatkınlığın var selülit deyip çekilmek değil. Gerçek problemi biz bu testlerle tespit edebiliyor hale geldik. Bir baktık sürekli atopik dermatit yatkınlığı çıkıyor. Hemen altındaki genleri ve bunun mekanizmalarını nasıl inceleyebiliriz? Biz buna uygun, işte kişiye uygun, kişiye özel nasıl ürün geliştirebiliriz? Bunun üzerine çalıştık. Ee, ve gayet memnunuz sonuçlardan.
Bir diğer çalışma kovid on dokuz riskiyle ilgili. Yine e, burada da zaten çok net niye buna baktığımız belli ama ben mesela Covid'i e, hastanede bayağı ağır geçirdim. Yani yaşıma oranla. Annem zaten kırk gün hastanede kaldı. Ama mesela babaannem ki seksen beş yaşında, inanır mısınız anlamadı bile Covid olduğunu, aynı evde olmamıza rağmen. Sonra dedik ki yine e, yapılan çalışmalarda gösterdi, İngiltere'de özellikle bir çalışma, kovid on dokuzu e, sizi enfekte olma oranınız veya hastalığı geçirme şiddetinizin bile genetik faktörlere bağlı olabildiği ile ilgili çalışmalar yapıldı. Zaten duymuşsunuzdur mutlaka angiotensin converting enzyme iki, A C E iki e, geniyle ilgili özellikle çalışmalar yapıldı. Virüsün hücreye girmesini, patojenin hücreye girişinin kolaylığıyla ilgili. E, bu A C iki genini analiz ederek yine böyle bir kit, bir panel oluşturduk. E, bir diğer çalışma yine İngiltere'de yapıldı. Tip bir interferon. E, tip bir interferonda mutasyon olan bazı hastalarda e, aslında A R D S geliştiği, yani daha ağır hastalığı ge- geçirdiğiyle ilgili çalışmalar yapıldı. Ve e, sonradan tabii ben olmuştum Covid bu biz paneli tamamladığımızda ama bende de yaptık ve gerçekten benim çok daha kolay enfekte olduğum ve e, normale oranla daha ağır geçireceğimle ilgili bir sonuç çıkmış oldu. Özetle e, bu da son slaytım zaten. Birçok alanda e, birçok alanda biz e, iki genç kadın girişimci olarak başladık bu yola, yola yıllar önce. E, ve amacımız aslında gerçekten bizim de hayatımızda uygulamak istediğimiz kişiye özel tıbbın e, daha herkese uyarlanabilir versiyonunu e, hayata geçirmekti. E, çok şükür iyi de gidiyoruz. Sadece e, hem e, dediğim gibi genetik testlerin sonucunda elde ettiğimiz veriyi yapay zeka tabii ki kullanarak, çünkü büyük bir veri oluyor elimizde, biyoinformatik veri, kullanarak gerçekten nerede ne sıkıntı varı bulup gerçekten ihtiyaç olan doğru ürünleri doğru teknolojiyle geliştirmek üzerine çalışmalar yapıyoruz. Ben ve Merve, o da burada zaten, ve ekip arkadaşlarımız, e, teşekkür ediyorum destekleri için. Laboratuvar zorlu bir süreç. E, biz yıllardır da zaten aynı ekip çalışıyoruz. E, dediğim gibi Gene Aesthetics'in de mottosunu söyleyerek kapatmak istiyorum. Erken tanıdan da erkeni var.
Sloganı da bulmuşsunuz, bize iş kalmamış. Erken tanıdan da erkeni var, güzel, akılda kalıcı.
Doğru.
Bir iletişimci olarak <laughs> beğendim.
Evet. <laughs> Beğendiniz mi? Güzel. <laughs>
Bilim tarafını ben değerlendiremem ama iletişim tarafını değerlendirebilirim. Size bir sorum olacak.
Tabii.
Ee, Türkiye'de özellikle hani sizin temsil ettiğiniz nesil ve şimdi yeni hani eğitim gören arkadaşlar, e, girişimciliğin önünde bazı ön yargılar var en başta. Ben öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. E, ne yapmalarını e, önerirsiniz? Yani şu an mesela bir fikri var. Tıptan mezun oldu, işte e, moleküler biyolojiden mezun oldu.
Ee, yani önce git bir yerlerde çalış, iş dünyasını öğren, biraz akademide çanta taşı ya da işte sürt neyse, hani eski tabirle çanta taşı, artık eskisi kadar asistanlar çanta taşıyor mu bilmiyorum ama taşımadıklarını iddia ediyorlar şimdilik. Ee, ya da işte bu business'ı biraz kavra, ondan sonra girişimci ol mu? Yoksa boş ver ya, hayat zaten kısa, hızlı davranma. Siz hangi tarafı öneriyorsunuz şu an?
Ben bahsettiğiniz ilk tarafta yapanım. Yani dur doktora bitsin öyle yapalım bu işi. E, aman e, nasıl yapacağız, daha öğrenciyiz, bitirmeden yapmayalım. Aman bir Amerika'ya gidip gelelim, iyice tecrübelenelim. Ben önerim her zaman söylüyorum, hiç beklememek, cesur olmak. Evet bu çıkıyor, ya nasıl yapacaksın ki sen, daha öğrencisin. Ama daha dur yeni mezunsun. Hayır, biz geç bile kalmışız. Şimdi görüyorum e, ve herkesi de bu şekilde motive etmeye çalışıyorum yani. Gerçekten, çünkü aslında siz bu yola çıktığınızda sizi destekleyen çok oluyor.
Hı hı.
E artık bence bu son pandemi de bizim işlerin o kadar e, görünürlüğünü arttırdı ki yaptığımızı güveni de arttırdı. Eskiden daha genetik ne olduğunu kimse anlamıyordu. Şimdi m R N A'yı herkes konuşur oldu. Yani o yüzden e, çok doğru zaman bu zaman. Bir fikir varsa hiç beklememeliler. E, biyo girişimcilik girişimcilikten de zor. Gerçekten yani biz öyle yaşadık. E, çünkü laboratuvarda yıllarımızı verip e, birini bir de inandırmaya uğraşıyorsun. Zaten o kadar emek harcıyorsun. Bir de birini inandırmaya uğraşıyorsun. Ama ben şu anki aklım olsa beklemezdim bile. E, önerim bu yönde.
Harika.